Herkese cumartesi akşamından iyi akşamlar arkadaşlar. Uzun zaman olmuştu sizinle A V M'de vlog açmayalı. Direkt A V M'de başladım bugün vloguma. Çünkü çık-, iş yerinden çıktım. Çıktıktan sonra yemek falan yedik evde. Şimdi A V M'ye geldik, bir çay keyfi yapıyoruz.
En önemli sebebi Musa bu akşam çalışmıyor.
Çalışmıyor. Bu sefer bugün tatili.
<laughs> Ondan dolayı sen <laughs> gezmeye çıktın.
Cumartesiye denk geldi. Biraz önce diyorum ki ay diyorum akşamları gezmeyeli bayağı zaman oldu.
<laughs>
Yani hep akşam çalıştı. Mesaisi hep akşama denk geldi Musa'nın genelde bu aralar. Ve ben bu durumdan gerçekten çok sıkıldım artık.
Yani benim işim seni çok etkiliyor. Onun farkındayım.
Evet, psikolojik mahvediyor beni. <laughs> Düşürüyor yani.
<laughs>
Çünkü akşamları gezilir. Ben gündüz çalışıyorum. Bir yerlere gidecek olsak da akşamları gitmemiz gerekiyor ama gidemiyorduk bir türlü.
Ama Musa enişteniz bunu telaf, telafi etti.
Bugün etti.
Evet.
Her dediğimi yaptı. Şimdi de çok istediğim bir film vizyona girdi.
Sinemaya getirdim.
Bergen filmi. Ona getirdi beni. Sabahtan e, dükkandayken şey aldım, bilet aldım. Saat sekiz kırk beş seansını aldım. Çünkü dokuz kırk dokuz mu vardı? Pardon. dokuz kırk beş yoktu.
Ee, sekiz kırk beş, dokuz mu?
dokuz vardı.
dokuz on beş böyle bir şey vardı.
Ama dokuz çok doluydu yani. Bu sekiz kırk beş gayet sakin görünüyordu ben aldığım saatlerde. İnşallah şimdi de çok dolmamıştır. Bu arada film vizyona gireli iki gün oldu. İkinci günü bugün. Ben çok istiyordum. Bunu bana kardeşim aşıladı bu filmi. Ee, onunla birlikte hep böyle dükkanda birlikte olduğumuz için ne izlesek birbirimize izletiyoruz. Netflix'ten bir şey izlesek birbirimize izletiyoruz. YouTube aynı şekilde ya gel bak izle falan diye. Aynı şekilde Bergen'i böyle yaptı kardeşim. Onun hayatını falan izletti. Belgesellerini izledik daha önce YouTube'dan. Çok merak ediyordum yani izlemek istiyordum. Geçenlerde mesela Dilberay filmi. Ona gidemedim bu arada çünkü Musacığım dediğim gibi çalışıyordu. Ama kardeşim geldi, gitti yani sinemasına. Bence olmamış dedi. Ee, çünkü başrolündeki hani şeyi, neydi o kızın adı?
Oyuncu.
Unuttum. Oyuncuyu.
İsmini ben de bilmiyorum ama komik.
Yani olmamış dedi. O kız komik ama film biraz acıklı bir sahneler olduğu için olmamış dedi.
Komik de oynuyordu hep.
Müslüm'ü zamanında yine
Mesela Müslüm'deki oynayan e, o, aynen o oyuncu tam oturmuş mesela.
oynamıştı.
Tam yapmış.
Evet.
Ama güzel bir şey yapıyorlar bence. Böyle e, evet, sanatçıların hayatlarını çekmeleri çok güzel bir şey bence.
Sanatçıları çekmeleri değil mi? Aynen. Çünkü YouTube'da böyle kısa kısa belgeseller var ama çok kısa.
Çok hoşuma gidiyor benim.
Ve böyle seslendirme, canlı bir şey yok mesela. Buna geldik yani. Gelmişken de şimdi oturup bir çay tatlı yapalım dedik. Bu aralar canım birazcık tatlı çekiyor.
Bugünlerde evet, evet bugünlerde tatlı.
Çok garip bir şekilde. Canım tatlı çekiyordu.
Tatlı haftamız.
Evet.
<laughs>
Yeterince ekşiden gittik bence. Ekşi ve tuzludan.
Evet, sen hep eşki, tuzlu.
Evet. Şimdi bugünlerde böyle canım hafif tatlı istiyordu. Dedik hem bir çay içelim hem de çok küçük bir porsiyon tatlı yiyelim. Ondan sonra zaten yukarıya çıkarız artık.
Sen aşermiyorsun ya. Ben bu dikkatimi çekti bak. Çok şükür.
Yok yok oldu yakınlarda ya.
<laughs> Yani bir tatlı oldu.
Kömbe.
Aynen.
<laughs> Gidince göstereceğim size.
Ee, dün evet evet.
İlk defa bence bir şeyi aşerdim. Yani bu aşermekse ben onu aşerdim galiba.
Dün akşam yaptırdın değil mi onu sen? Dün akşam yapmışlardı.
Anneme yaptırdım. Bilmiyorum çünkü ben yapmayı.
Sen öyle çok aşermedin yani. Çok yani imkansızı çok şükür.
Ya işte aşermek değil galiba.
<laughs> Bu yönde biraz şanslıyım sanki.
Onu da çözemedim yani hala. Hı?
Çok imkansızı istemedim. Var olanları şu anlık gidiyoruz.
Hmm. Eskiden de her sene değişik değişik meyveleri isterdim yani hamile olmadığım halde. Bu sene yok. Ama dediğim gibi ilk defa aşerdim bence, göstereceğim eve gidince size onu.
<laughs> Abi de şimdi bunun altına sığınarak yani aşerme, yarın gün bana çile çektirme, Musa'yı biraz uğraştırayım falan. Ha? <laughs> İyi bakalım.
Yok yok. Şu çayımı için geç kalacağız.
Hadi tatlını ye, soğutma çayını da.
İçeride hiçbir şey çekemedim. Çekemezdim. Çünkü ne olacağını bilmiyordum. Yasak mı değil mi bilmiyorum açıkçası. Ama film güzeldi.
Güzeldi ama.
Sonra böyle <laughs> ciğerimizi dağlasa da <laughs> iyiydi. Aykut gitti herhalde. Hadi yürüyelim. Bak Dilberay hala devam ediyor. Ben her zaman sinemada tir tir titreyen bir insandım. O yüzden montumu aldım.
Taşımacı.
Kalın kalın giyindim.
Montunu, telefonu.
Ama yok, bugün üşümedim. Tek sıkıntı belim aşırı ağrıyor. Öyle böyle ağrımıyor.
Sen çok oturmaktan oldu.
Aynen öyle böyle ağrımıyor. Gel buraya Aykut.
Farkında mısın? Bebiş'in ilk sineması.
Çocuğu getirdiğimiz ilk sinemaya bak.
Evet, ilk sineması. Bergen. Şey Aykut. Bebiş'in dayısı.
Dayısı, dayısı işledi.
Bu çocuğu ama şöyle bir şey de var.
Yeğenin ilk sineması. Düşün.
Bu çocuk başta baş, bu çocuk
Artık.
Şöyle yürüyelim mi?
başlı başına faul. Neden?
Heh.
Çünkü ilk öğrenildi Doğan'da öğrenildi zaten.
Çocuğuma faul deme. Fa- çocuğuma neden?
Doğan'da öğrendi. Doğan'da. Doğan'da fotoğrafımızla ilk
He, Doğan'da öğrenildi.
Evet.
Doğan'da. <laughs>
Yani
Nasıl?
Çocuğun ilk fotoğrafı.
arabesk, arabesk,
Arabesk.
Heh.
arabesk sadece üzüntülüyken dinlenilmiyor. Ben mutluyken de dinliyorum.
Bu şimdi doğuştan mı başladı arabesk'i?
Yani bak çocuk doğacak şöyle yapacak.
Şimdi Aykut yirmi kaç yaşındaydın?
yirmi dört.
yirmi dört yaşında ama arabasında, e, hatta iş arabasında.
yirmi dört mü lan? yirmi iki lan, yirmi iki.
Ben de yirmi iki biliyorum.
yirmi iki lan, yirmi dört nereden çıktı?
Nasıl yaşlandın hemen iki yaş?
Ne bileyim. Bence de yirmi iki ya, yirmi dört ne alaka dedim.
<laughs>
Oğlum bana ne oldu?
<laughs> Çok yedin.
yirmi iki yaşına bu kadar müzik dinliyor.
yirmi iki yaşında ve Aykut e,
Bütün eski müzikler. Ya tamam bak ben de Dilberay şarkılarıyla, uzun havalarla büyüdüm ama bu iki bin yirmi ikide bütün eski şarkılar dinliyorum.
he. Ve yaşına göre saçma. Yani saçma derken hani Aykut'un yaşındakilerden şey bekliyorsunuz.
Aslında doğrusu
Böyle pop dinler.
hip hop, hip hop, rap.
Hip hop değil de belki pop dinler. Ne bileyim daha hareketli şarkılar dinler.
Yani
Hele de yazın yani. Ama Aykut tam tersi.
dikkat et de.
Çocukluğundan beri öyle böyle değil. Sürekli ve sürekli <laughs> arabesk dinliyor yani. Küçücüktü. Araba oyunları oynardı ama arabesk dinlerdi. Bu arada A V M sessiz çünkü kapanmış, çok güzel.
Hadi gidelim.
Günaydınlar. Arkadaki dağınıklığa bakmayın. Kahvaltı <laughs> hazırlıyoruz arkadaşlar. Böyle bu tarafta ummalı ve yanlış bir çalışma var. Size onu anlatmaya geldim. Mis gibi her şey.
Buradansa bil ki ben, ben varım.
<laughs>
Buradansa bil ki ben varım. Değil mi?
Evet. Ve yanlış bir şey vardı. Bilin ki Musa var. Ee, kahvaltı hazırlıyorduk. Her şeyi gayet güzel bir şekilde tek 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 yapmaya başlamıştım aslında ben. Musa sadece bugün yumurtalı ekmek yapacaktı bize. Yumurtalı ekmeğe ne konur? Yumurta, tuz.
Şuraya geçeyim mi?
Ondan sonra işte baharat konulur isterseniz.
Baharat da yapabilirsen de.
Ama bizimkine tuz bile yok. Neden yok?
Ya unuttum işte.
Unutmuş. Neyse ben şu milföyü yakmadan onu da indireyim. Eyvah, ben de onu yaktım galiba.
<laughs> Sen bana söyleniyordun.
Şunu tutsana.
Yani. Aferin.
Neyse.
Ya, yandı yani o.
Hayır canım, bu, bu iyi oldu.
Yanmamış. <laughs> Yani ah, bana bana söylenirken başına geldi işte bak.
<laughs>
Görüyor musun?
Ama yumurtalı ekmekte tuz yok.
Ne olsun? Tuz sağlığa zararlı.
Diyen eşim e, elinden gelse ekmeğin arasını açıp tuzu döküp öyle yiyecek.
Şunları çevirmemiz lazım.
Evdeki tüm işlerimi halledip annemlere geldim arkadaşlar. Annemle birlikte bugün çok güzel bir şey yapıyoruz. Şimdi size de göstereceğim zaten. Biz hazırlıkları yaptık. Annem de e, hamurunu açmaya başladı. Yoğurmuştu zaten. Ben de içine soğanını soydum. E, rondoda çektik. Et kıymayla birlikte karıştırdık. Bu arada mantı yapacağız bugün. Çok az. Çok fazla yapmayacağız.
Deneyeceğiz, deneyeceğiz.
Deneyeceğiz. O yüzden az yapacağız yani. Hani olacak mı olmayacak mı? Çünkü annem bir mantı aparatı almış. Şimdi size onu da gösteririm. Ama ilk önce açsın bir annem, ondan sonra.
Şimdi annem ilk e, bezeyi açtı. Şöyle göstereyim. Aparat bu. Mantı aparatıymış. E, üçgen oluyor. E, biz normalde mesela yüzük çorbası yaptığımızda böyle dört bir yanından büküyoruz. Bu öyle olmayacak. Bu tam bir mantı olacak. Şimdi şuralara ben kıymaları koyacağım. Daha sonra annem üstüne ikincisini serecek. Bakalım nasıl olacak. İlk defa deniyoruz bu arada. Fikir annemden çıktı.
Bir deneyelim, güzel olursa hep yaparız.
<laughs> Değil mi? Çok basit olur bir de böyle. Mesela biz mantıyı toplanıp yapıyorduk komşularımızla falan. Ama kimseyi yormaya da gerek kalmaz böyle bir şey olursa.
Boş yer kalmadı değil mi?
Şimdi
Şuna da çok az koymuşsun Emine.
ya ben <laughs> yanlış koydum önce.
Yok.
Ben şunları tek bir kare düşündüm ama bir altlı bir üstlü.
Yani et koyar.
Yani bir alt üçgen bir üst üçgen var. Sonradan topladım tüm etleri. Tekrardan yaptım. Şimdi ikinciyi serdik. Bakalım olacak mı? Bu arada üzerine merdane ile bastıracakmışız. Oklava yetersiz kalıyormuş çünkü. Annem de hiç merdane ile iş yapmaz.
Hadi bismillah.
Hadi bakalım. Aa, oldu vallahi. Bakın böyle.
Bak Emine, ha gelene bak. <laughs> Ay.
Ay.
Alacaktım.
Neyse, işin acemisiyiz bu arada. Daha ilk defa kullanıyoruz. Kullanmışken siz... Hani bence bir kere daha geç.
Ama şimdi aynı hizayı tutturamam ki.
Ama bak buraları. Hayır, hizayla ilgisi yok. Bak bir kere daha geçersen pıt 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 düşecek.
Kız tamam da aynı hizayı tutturamazsam şey olur. Bak. Üçgenler ezilir işte, şu, şu olur.
Hmm, nasıl yapacağız şimdi?
Dur işte alta belki dökülmüştür.
Alta dökülse bunlar olmaz ya anne. <laughs> Annem de kafası karıştı.
E şimdi aynı hizayı tutturabilsem yere.
Tutar tutar.
Bir gideyim bakayım.
Yani. Evet, oradan.
Aha bak.
Şöyle göstereyim. Gayet güzel.
Şimdi şöyle biz şokluyoruz mantıları. Şöyle göstereyim size de. Difrizde şoklanacak bunlar tepsi tepsi yapıp. Vallahi güzel oldu. Yani bizim yaptığımız kadar minik olmasa da, değil mi?
E, mantı, mantı şeklinde yapınca böyle oluyor ki.
Ha pardon. Evet, yüzük çorbası yaptığımızda küçük oluyor. Çıkartıyoruz şimdi hepsini. Şimdi asıl tekniği yapıyoruz. <laughs> Yanlış yapmışız. Tersini çevirip şu şekilde yaptıklarımızı tersini çevirip bu şekilde pıt pıt vurmamız gerekiyormuş. Biz üstten almaya çalıştık.
Her şeyin bir acemiliği olur.
Aynen. Ama annem dedi ki, neydi anne? Bir atasözü kullandı.
Kendi adını ağla dedi.
Hı. Yani yok.
Bu böyle iki kişilik.
Bu aleti çok beğenmedi annem. Sadece bence anında böyle canınız istediğinizde.
Yani iki kişilik aileye, üç kişilik aileye olur da bizim gibi kalabalık ailelere
Çünkü annem iki kilodan döküyor. Yani buna
hepsini aynı yere şey yapma da altına un dökek hele onundur.
ay düştü.
Bak o güzel oldu.
Bak ne güzel. Şöyle. Yani iki kilo bununla uğraşılmaz.
Çok uğraştırır yani. Hani az olma. Şöyle yarım kilo etten dökmeye olur bu.
Ama bir şeyden de bir kalıptan iki tabak mı çıkıyormuş?
İki tabak çıkar.
İki tabak çıkıyor bir tabaktan.
İki de çıkar, üç de çıkar.
Bak böyle kolay ama. Yani bence yanında kimse olmayanlar için bir alternatif. Biz birlikte vlog çekecekmişiz. Hiç bu açıdan çekmemiştim. Sinirlendi bana. Babaannenin ne kadar plastik kabı varsa hepsini döktük. Değil mi halacığım? Gitme. <laughs> Gitme. Neden? Gitme. Serelim. Birlikte serelim burayı. Topladık masamızı. Serelim mi hala?
Büyümüş de masa seriyor.
Evet. Bak şimdi.
Maşallah maşallah.
Buradayız. Hadi C yapalım.
Hadi getir ser bakalım, ser hadi Mustafa Ali. Ser hadi ser.
Hadi ser hala. Nasıl seriyorduk?
Ser hadi.
Ser. Tut şuradan. Tut buradan tut. Aferin. Bir de şöyle. Yok C bitti.
<laughs> C yapıyor.
Buradaymış.
<laughs> Ser diyor, ser diyor bak.
Ha tamam ser ser. Tut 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 tut.
Hadi ben de sereyim.
Tut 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 tut. Burayı da ser. Ser bitti. Tamam şimdi meyve tabağını getirelim üstüne. Tamam mı? Bak meyve tabağı dedim, oraya bakıyor. Tamam. Ha. Topla. Şimdiden alıştırmalara başladım Musa.
Bugün Mustafa ile gidiyor.
<laughs> Aslında hiç alıştırmaya da gerek yoktu da.
Babuş. Babuş bugün bize mi gidiyor?
Tek ve yek kankası.
Aa.
Tamam, sallandır.
Mustafa Ali'nin yüzünden telefonumuzu unuttuk.
Mustafa Ali'yi annesine bırakmaya gidiyoruz.
Şimdi biz ne yapacağız biliyor musun? Babayı arayacağız. Baba bugün beni bekleme, değil mi? Diyecek mi?
Ben eniştemle gidiyorum.
Bugün beni bekleme, biz gidiyoruz. Kopmaya gidiyoruz. <laughs> Dur şuradan.
Ay dışarı çok soğukmuş ha.
Aynen. Haftalık temizliğimizi her hafta pazar günleri ya da cumartesi akşamları yapıyorduk. Ama bu hafta <laughs> hafta sonu eve girmediğimiz için bir türlü yapamamıştık. Pazartesi günü saat sekizde, akşamın sekizinde temizliğe başladık arkadaşlar. Musacığım, ne diyorsun bu işe?
Tamam.
O sola gidiyor.
Hiç sorma.
Neyi sormayayım? <laughs> Neyi sormayayım bir söylesene.
Temizliği bugüne bıraktığımız.
İyi mi yaptık?
Oturma odasını hallettim.
Aslında saatlerdir kaçmaya çalışıyor temizliği yapmamak için Musa. Şunu yapalım, bunu yapalım. Gitti Mustafa Ali'yi sevdi.
Ay pardon.
Yaklaşık bir, bir buçuk saat. Normalde on dakika uğrayacaktık.
Yarına bırakak dedim ama.
Olmadı çünkü yarın farklı işlerim var. O yüzden bugünden halletmek, evi temizlemek istiyorum. Çünkü geçen hafta da biz böyle dip köşe yapmadık. Normal süpürdük, sildik. Ama şimdi süpürüp silip toz alıp her yeri, işte vestiyeri falan her yeri tertemiz yapacağız inşallah.
Aynen. Ben oturma odasını hallettim. Bura, bura. Böyle gidiyorum.
Ben de hazırladım şuraya. Göstereyim hatta. Kovamı hazırladım. Temizlik bezlerim burada. Şu deterjanı kullanacağım. Yüzey temizleyiciyle. Biraz şu beyaz sirkeden koydum suya. Kovam da burada hazır. Şimdi buranın tozunu alacağım ben. Ondan sonra Musacığımla diğer odalara devam. Hadi bakalım.
Yorgun düştü. Savaşçım yorgun, yorgun düştü. <laughs> Ay konuşamıyorum ben de yorgunluktan. İşim çıktı valla.
Neden yorgun düştüm?
Neden?
Tüm kanepeler, çekyatlar, sandalyeler <laughs> yerinden oynuyor.
Ama şimdi bak şöyle bak. Çekmezsem orayı temizle, temizlenmiyor yani. İçime sinmiyor biraz.
Aa, teşekkür ederim.
Profesyonel temizlikçiyim ben.
Bu oda çok güzel kokuyor, farkında mısın?
Evet, şu oda kokusundan dolayı.
Bim'den bir oda kokusu aldım. Çubuklu. yirmi liraydı.
Evet. Çok güzel kokuyor. <laughs>
Ama yani tüm odayı almış koku. Bir de bence şeyden dolayı.
Biz bu odayı kapalı tutuyoruz.
Tabii o da var canım.
Yani biz yazın salondayız, kışın oturma odasındayız. Hatta kışın genelde mutfakta.
Misafir gelince buradayız.
Aynen, misafir gelince buradayız.
Ondan dolayı.
Burada daha geniş, büyük olduğu için.
Buraya yemek kokusu falan da gelmiyor.
Ay ne güzel oturdum <laughs> şuraya, var ya, kapattım geldi.
Full kapalı ya. <laughs>
Evet, buraya yemek kokusu falan da gelmiyor.
Evet. Ondan dolayı.
Ama bundan bence bir tane de alıp koridora koyabilirim ben.
Bu güzel çıktı evet.
Aynısından.
Bulabilirsek.
Güzel, ferah bir koku.
Hı hı.
Bulurum bulurum.
Bebiş mi yordu? Ne yaptı? Sen bu kadar yok bu kadar erken pes etmezdin.
Hayır da yemek yiyince... Dur anlatayım.
<laughs>
Yemek yiyince e, iş yaparken böyle midem bir garip oluyor.
Hmm.
Yani keşke yemeseydim. Hani öyle diyorsun işi yaparken. Keşke yemeseydim yemeği.
Oğluşunla bir olup böyle yoruldu falan havasında mısınız yoksa? Hepsini ben yapıyorum. Bir
Süpürgeyi sen yapıyorsun. Silme, toz alma, yerleştirme ben de. Bu arada ikinci makine çamaşır attım geldim geleli.
eline sağlık, eline sağlık.
Sadece süpürmeyi yapıyor ama işte yedi bin yedi yüz yetmiş beş kere söylüyor.
Emine'nin meşhur lafı yedi bin yedi yüz yetmiş beş kere.
<laughs> Kalkıyorum.
İyi hadi.
Kalkacağım.
Biraz dinlen dinlen. Dinlen hadi.
Yok yok, kalkayım, buraya başlayacağım ben de şimdi. Buranın tozunu alırım hızlıca. Silerim çıkarım.
Ben de gidiyorum.
Çünkü yerler geç kuruyor havalandıramadığım için.
Tamam.
Tamam. Hem temizlik hem mısır keyfi.
<laughs>
Allah razı olsun.
Çarşıdaki mısırdan yapacağız.
Biz eve gelirken yolda mısır gördük. Dedim ki eve gidince yapalım. Çarşıda yemekle uğraşmayalım dedim. İşimiz vardı çünkü onları halledip öyle geldik. Elin yanar ha. Bu tava çok güzel. Çok memnunum. Çok seviyorum ama şuraları çabuk ısınıyor.
Tutacak bir şey yapmamışlar ki.
Evet.
Malzemeden çalmışlar.
<laughs> Ama çok güzel.
Ama tutamıyorsun bak.
Asla yapışmıyor.
Bir kaysa gitti. Ben de tutmam yani ben de. Eline sağlık.
Yani işte.
Hata bende değil yani. Tutamazsın. Tabii düşüyor.
Toz biber de mi atacağım?
Çok güzel oluyor.
At bakalım.
Şuradan bir kaşık alabilir miyim?
Tabii. Biraz tereyağı ya da paket yağ, sana yağ dediğimiz yağ var ya, ondan. Biraz tuz. İşte şimdi pul biber ekledim Musacığım.
Toz.
Ay işte toz biber.
Renklendirsin diye yapıyoruz ama buna karabiber, ketçap, mayonez yok koymayacağım senin için.
İster ketçap, mayonez, nasıl isterseniz ama karabiber koymasan. Midemiz mahvolur.
Hı.
Çay da arkada kaynadı. Çay da hazır. Şimdi mısır da hazır. Alıp içeri geçeceğiz.
Pazar günü temizlik yapmayınca dediğim gibi temizliğimiz pazartesi gününe kaldı arkadaşlar. Saatlerimiz şu anda on elli altı. Biz işimizi bitirdik. Aslında eve de biraz geç kaldık. Yoksa bu kadar geç bitmezdi gerçekten işlerimiz ama tamamen tertemiz yaptık. İki makine çamaşırımızı serdik birlikte. Allah razı olsun, eşim de yardım etti bana. Teşekkür ederim sana da.
Ben teşekkür ederim.
Yani bir şekilde yaptık çok şükür. Ee, süpürmeyi o yaptı yine, her <laughs> zamanki gibi değişiklik yok aslında. Silme ve toz alma bendeydi işte, lavabolar, banyo falan hepsini hallettik. Çok şükür artık bu hafta rahatız. Akşamları rahat rahat dışarıya çıkıp gezebiliriz yani, sorun yok.
Çok şükür.
Şimdi de sağ olsun Musa ben son makine çamaşırı sererken bana mısır yaptı. İkimize de. Çayımızı da koyduk zaten.
Buna da iyi alıştık abi. <laughs>
Aynen, çok güzel olmuyor mu? Biz şey alıyoruz, bu dondurulmuş mısırlar var ya marketlerde.
Aynen geçen de yapmıştık. Çok güzel oldu.
Onlardan alıyoruz. Buzluğa atıyoruz işte, canımız isteyince çıkıp çıkartıp hafif yağda. Biraz önce tarifini verdiğim gibi yapıyoruz. Gayet de lezzetli oluyor. İyi oluyor böyle akşamları çayın yanında boş olmaması iyi oluyor bizim için. Şimdi dediğim gibi işte çay ve mısır keyfi yapacağız. Başka da yapacak bir şeyimiz yok. Survivor açık. Yani televizyonda da neden o açık bilmiyorum. Asla izlemiyoruz aslında ama bazen böyle takılıyor Musa buraya MasterChef.
Şey bitti ya. Ne o? MasterChef bitti.
Biraz önce şey diyorum.
İzleyecek bir şey kalmadı. Ben onu izliyordum. Ne güzeldi.
MasterChef'i mi?
Hı hı.
Onu iyi izledik biz gerçekten.
Bir kötü yanı izledikçe kilo alıyordum.
<laughs> Canım bir şey istiyor sürekli değil mi?
<laughs> Durmuyordum. <laughs> Aynen. Herkes öyleymiş ama. Onu izledikçe benim arkadaşım da öyle anlatıyor. İzle, izliyorum diyor, mutfağa geçiyorum diyor.
Benim de şimdi mısır yiyince aklıma şey geldi. Ramazan geliyor. Biz Ramazan'da geceleri hep pizza yapıyorduk böyle evde.
Aynen.
Hazır. Neydi o ekmeğin adı? Değişik bir ekmek alıyorduk ya.
Aynen. Bazlama ekmek gibi bir şey.
Aynen, yuvarlak ekmek böyle marketlerde oluyor yine hazır ekmeklerden.
Üstünü dolduruyor, çok güzel oluyor valla.
Onun üzerine yapıyorduk her şeyi. Diyorum ki Ramazan geliyor ne güzel, az kaldı.
Az kaldı.
Tam bir ay var.
Değil mi?
Evet, tam bir ay var.
Nisan'ın kaçına çıkacağız acaba?
İkisi mi?
Tam emin değilim ben de. Geçen bakmıştık ama.
İkisiydi ya. İkisi mi yedisi mi? İkisinden biri. Yani heveslendim bir anda, böyle seviyorum çünkü ben sahur hazırlıklarını, iftar hazırlıklarını, o telaşları çok güzel oluyor çünkü. İnşallah kavuşuruz bu sene de Ramazan'a.
İnşallah hayırlısıyla cümleten.
Amin inşallah. Ben gidiyorum artık arkadaşlar. Dinleneyim, yoruldum çünkü. Yarın Allah izin verirse sizlere yeni bir vlog başlayacağım. Güzel bir vlogla devam edeceğiz inşallah. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.